KUDÜSÜMÜN KALBİNİ KALBİMDEN SÜRGÜN EDER BİR KATRAN KARASI KARADENİZ MAVİSİ. Gözlerinde kırgınlık, kırlarda ve kırgınca bir kır çiçeği karanlık. Kim parçalar göz bebeklerini insanların bu kadar? Deniz gözlü adamlar yüce dağ başlarında denizden daha ıssız. Nemrutlaşır mı sevgi? Kanla kazınır taşa Nemrud'un isli sesi. Kırılır suda balık, kırılır semada seda, bir es verir yalnızlık. Siyahi saçlarını yıldızlara savurur. Haki yeşili bir peri savrulurken bir ana. Bir çocuk şarkısıyla kitaplara hapsolur. Bir kadın çocuğuyla rahimleri kusturur. Bir adam duygusuzluğu bir laneti ininden iniltiyle çıkarır. Atlar şahlanır aha, gözlerde kan izleri. Bulutlar yağmurları yarasıyla kanatır. Kudüs kalpli bir adam ağzında sigarayla kalbinin Kudüs'ünü ağlatır duvarlarda. Duvarda bir şiirin harflerinden tuğlalar, şairiyle bir kadın, mısralardan gözyaşı, yabani ve denizden. Denizinde boğulur deniz gözlü adamlar, gecesinde boğulur karalanmış, kara başlı, yılandan ve yalandan kara gözlü kadınlar. İncitmeli nezaketin elden düşme kirini, haykırmalı küfürlerin inci siyah ismini, haykırmalı küfürlerin ince siyah ismini, küfürleşmeli lanetle, lanetle sevişmeli. Davetkar bir şiirle, sefil bir teslimiyetle, itaatkar bir iffetle sevişmeli geceyle.
Zindanları kalplerden, kalpleri zilletinden, zilleti bir düğümden üflemeli kadına. Kadını bir erkeğin ruhuna mı gömmeli? Erkeği bir kadının ruhundan mı sürmeli? Çocukları yerin yedi bin yedi kat derin irin, irinlerin izinden sütüyle zehirlemeli. Kime yakışır ölüm, zehirliyse çocuktan, şehvetliyse kadından, kudretliyse adamdan? Kime yakışır ölüm, ölümlüyse yaratan? Daha iyi ölmeli savaşlarda çocuklar, daha iyi ölmeli rahimlerde analar. Kim kimde kaç zaman yaşardı bir ömürde? Kim kimi kaç zaman yaşatırdı ömründe? Kim kimi yaşardı sevmenin ötesinde, sevişmenin üstünde? Kirleniyor tanımsız bir ismetin gölgesi, İsimsiz göletlerin kürtajlanırken iffeti. Bana benim adımla bir idam sehpasında kesilen bir adımla bir masalı karala. Harflerinden bir parça kanla ve kanamayla. Bakir bir orman gibi ağıdımı toprağa, toprağı ağıdıma kapkara suya bula. Dudağımı emiyor bir dağın uluması, kanatıyor elimi elimden taşan sızı. Kimin hatırı kalır bir barış güvercini boğazlanırken kırda? Kudüs kalpli bir adam deniz gözlü adamla beni Arafat'ında kaç vurgunla öldürür? Ahımla bıraksınlar vurgununu ölümün.